Şimdi Özgür Bey, 31 Aralık için son tarih diyoruz. Ne için son tarih? Hangi fırsatı kaçırmamaları gerekiyor EYT'lilerin?
Şimdi emeklilik için şu anki mevcut yasalarımıza göre ilk işe başlama tarihinize göre sigortalılık sürenizi, prim gün sayınızı ve yaşınızı tamamladığınızda emekli olabiliyorsunuz. Daha çok önemli olan konu şu anda yaş.
Hı hı.
Kademeli emeklilikle beraber de yaş da kadınlarda 58, erkeklerde 60 yaşına kadar çıktığı için bu nedenle de birçok kişi ne de olsa ben geç emekli olacağım, primlerimi sonra tamamlarım dedikleri için prim konusunu bir kenara koydular. Yaşı beklerken yıllar içinde doldururuz diye.
Evet.
Ama bir anda emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yasa gelince prim gün sayısı eksik olanların sayısının çok fazla olduğunu gördük. EYT yasasıyla beraber artık yaş ortadan kalkacağı için yaşın bir önemi olmayacak. Bu sefer de sigortalılık süresi ve prim gün sayısının önemi olacak.
Hı hı.
8 Eylül 1999 tarihine kadar sigortalı olan kadınların hepsi de sigortalılık süresini tamamlamış durumda. Bir tek problem şu anda yaş, prim gününde. Yaş yok. Kadınlar sigortalılık süresini tamamladı. Erkekler sigortalılık süresini 2024'te tamamlayacak.
Hı hı.
Kadınlar için en önemli konu şu anda emeklilik için tek önemli konu prim. Prim gün sayılarını tamamlamak. Şu anda milyonlarca kişinin de prim günü eksik.
Evet.
5000 gün diyoruz ama bu 5000 günü tamamlamak kolay değil. Ya da 3600 güne yaşı bekleyerek bile kolay değil.
Tabii.
Ben bugün 1966 doğumlu bir kişiyle görüştüm. Mersin'den bir kişiyle görüştüm. Toplamda Bağkur'la beraber 872 günü var. SSK'da 180 günü var. 1966 doğumlu.
A! Ya, emekli olma şansı var mı?
3600 gelse bile kaç yıl sonra emekli olacak düşünün.
Yani. Hani, hiç emekli olma şansı var mı bu kişinin?
Şimdi prim sayısı, yani şöyle, bu kişi aynı zamanda Bağkur tescil mağduruydu. 2000 yılından önce kendi adına iş yeri açmış. 1985 yılından sonra yaklaşık 20 yıl Bağkur'u var aslında. Bağkur tescil mağduru. Yasa çıkarsa yararlanacak ama yasa çıkarsa da yaklaşık 500 küsür bin lira, 540 bin lira da para yatırması gerekiyordu. Ayrı bir konu, karıştırmayalım şimdi.
Evet.
Yine onunla ilgili de bilgi vereceğim. Veririm tabii ki. Ancak prim gün sayısı bu kadar önemliyken prim gün sayısı eksik olanların da bu primlerini bir şekilde tamamlaması lazım. Bizim kanunlarımız da diyor ki işte yurt dışında bulunduysanız yurt dışı borçlanması yapın, askerlik borçlanması yapın, doktora eğitiminde geçen süreyi borçlanın.
Birçok aslında borçlanma var da tek tek hepsini şimdi saymayayım. 5510 41. madde en çok bilinen de doğum, askerlik, yurt dışı, usta öğreticilik gibi süreler, doktora eğitimi süreler. Bu süreleri borçlanmanız için de müracaatta bulunmanız lazım. Yasa çıksın da ben de Ocak ayında müracaatta bulunurum diyenler fırsatı kaçırır. İşte ne fırsatından bahsediyorum? Asgari ücretin brüt rakamına göre borçlanmalar yapılıyor. SSK'da, Bağkur'da ve emekli sandığında borçlanmalar yapılabiliyor. Bu borçlanmalar en düşük borçlanma asgari ücretin brüt rakamının %32'si. Yani 69 lira 02 kuruş. Yurt dışı borçlanması farklıdır. Orada borçlanmalar asgari ücretin brüt rakamının %45'i, yani 97 lira 07 kuruş en az. Asgari ücrete ne kadar zam yapılır? Bence en az %50 zam yapılır. En az. Bakın en az. Bu nedenle de ödeyeceğiniz rakam yarı yarıya artabilir. Bu nedenle de fırsat 31 Aralık'a kadar müracaatta bulunmanız gerekiyor. Prim günü eksiği olanlar. Özellikle kadınların bir çocuk için 720, iki çocuk için 1440 gün, üç çocuk için 2160 güne kadar borçlanıyorlar. İkiz çocuğu olanlar tek çocuk için borçlanıyor. Üçüz çocuğu olanlar tek çocuk için borçlanabiliyorlar. İlk defa sigortalı olduktan sonraki süreleri borçlanıyorlar. İşe başlama tarihini geriye doğru getiremiyorlar. Sadece prim günleri eksikse prim günlerini tamamlamak için borçlanma yapıyorlar. Ama erkeklerin borçlanmaları farklı. Erkekler borçlanma yaparak işe başlama tarihi geriye doğru götürüyor. 8 Eylül 99 sonrasında askerlik sigortası olanlar ve öncesinde askerlik yapanlar askerlikle işe başlama tarihini geriye getirip EYT'li olabilecekler. Prim gün sayısı şu anda belki insanlar farkında değil. Şu EYT bir çıksın da sonra bakarız diyen milyonlarca kişi var. Ama dediğim gibi kademeli emeklilikle beraber yaşın 58-60'a çıkması nedeniyle ne de olsa daha çok var emekli olmamıza, ileride bu günleri tamamlarız diyenler vardı. Bağkurlarını ödemeyenler vardı. Yıllarca Bağkur primlerini ödemeyip sildirenler vardı. Bunu avantaja da çevirebilirler. İyi ki de sildirmişiz diyenler de olacaktır. Ama bir taraftan da prim günü eksik kaldığında ihya, canlandırma yapmak istediği zaman bu kişilerin asgari ücretin brüt rakamının %34,5'udur ihya. Günlük şu anda 75 liradır. Asgari ücrete yapılacak zamla ihya tutarları da artacak. Ama bir taraftan da Bağkur'a bir af beklentisi var. Bu nedenle de günü eksik olanlar 31 Aralık'a kadar müracaatta bulunsunlar. Hep şunu söylüyorum. Gününüz eksik mi? Müracaatlarda bulun, borçlanma müracaatlarında. Size sonuç geldikten sonra ayrıca yurt dışı borçlanmalarında 90, diğer borçlanmalarda 30 gün süreniz olacak. Bu süre içerisinde de siz baktınız ki 5000 günde emekli ediyorlar. 5000 gününüze kaç gün eksik? 100 gün, 200 gün, 300 gün. Günlük paranızı ödeyebilirsiniz. Kalan tutar da silinir. Bu konularla ilgili de işte biz beraber karar veriyoruz. Diyorum ki şu kadar borçlanma yapın, İşte yasa çıktığında sizin çalışmanız devam edecek. Bu nedenle mevcut gününüz bu ama Eylül, Ekim, Kasım, Aralık bunları da işin içine koyduğumuzda 31 Aralık'ta şu kadar günümüz olacak. Yasanın yürürlüğe girdiği tarihe kadar çalışacaksanız borçlanmak için müracaatta bulunun. Elinizde kağıdınız olsun. Tam olarak yasanın yürürlüğe gireceği tarihi biz bir ay sonra öğreneceğiz. Kaç günle EYT'lilerin emekli olacağını öğreneceğiz. Bakın bir kere daha şöyle sadece şunu net söyleyeyim. Bundan sonra artık yaş şartı olmayacağı için tek önemli konu prim.
Prim olacak. Evet.
Primi de eksik olanların da tek sığınacakları liman borçlanmak. Borçlanmak için de planlı programlı. Peki kaç lira ödeyeceksiniz? Aylığınızı kaç lira arttıracak? Yüksekten mi ödeyeceksiniz? Aşağıdan mı ödeyeceksiniz? Ortadan mı ödeyeceksiniz? Kaç lira verirseniz size ne yarar olur? Mesela beni arayanlar var. Özgür Bey, ben tavandan 280 bin lira, 279 bin lira askerlik borçlanması yapacağım. Hesaplıyorum, şu kadar artar diyorum sizin aylığınız. Öyleyse Özgür Bey, ben bunu beklemiyordum. İyi ki de aramışım sizi, konuşmuşum. Ben öyleyse bu borçlanmayı hiç yapmayayım diyenler var. Ya da iyi ki de görüşmüşüm. Hemen müracaata bulunup borçlanmayı yapayım öyleyse diyenler var. Cebinizden ne kadar para çıkacak, size ne yarar olacak bilmeden bu borçlanmaları da yapmayın.
Evet. Yapmayın. Evet, hakikaten de çok önemli bilgiler Özgür Bey. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir soru alacağım. Dediğim gibi 1-2 dakika içerisinde Ekrem Açıkel yayınımızda olacak arkadaşlar. Hüseyin Yıldız, öncelikle teşekkür ediyoruz Süper Chat desteğiniz için. 1992 staj, 1997 yılı 18 ay askerlik yaptım. 1-3-2001 isteğe bağlı SSK ödemeye başladım. Askerlik ödersem EYT'li olabilir miyim? Şu an 7350 günüm var diyor.
Şimdi 2001'in 3. ayın 1'inden 1999'un Eylül'ünün 8'ine kadar geriye doğru çekmesi gerekiyor ki emekli olabilir.